Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Roblox'a bir başlangıç yapacağız. Bir dakika, ayarları hemen bir kısayım. Evet, ha. Roblox'ta bir başlangıç yapacağız ve ilk oynadığımız Roblox'ta bu oyunda Ro Ghoul olacak. Ben bu oyunu daha önceden oynamıştım. Bu Ro Ghoul'u başlangıç videosu olacak. Bu oyunu daha önceden oynadım. E, C C G'de yirmi beş milyon yenim var şu an. Gördüğünüz gibi stat bu şekilde. Artı eğer oyunu bilmiyorsanız oyunu e, başka videolardan izleyip görebilirsiniz. Juve Suzuya mesela bu görevleri yaptım. E, bayağı yen kastım. C C G'den başlayacağız. C C G ve Ghoul var. İki tane taraf var. Ghoul kötülerin olduğu, C C G'de Ghoul'ları öldürmek amacımız. E, C C G'de Q N Q diye bir şey var. E, zaten bunun animesini izleyince neredeyse oyun biraz çözülüyor. Şimdi e, amacımız kasılmak. Reputation'umuz altı yüz yirmi dört bin, altı yüz yirmi dört bin yani e, bu şey anlamına geliyor. altı yüz yirmi dört bin kredi çekebileceğim anlamına geliyor bu. E, bayağı şu an internet bildiğin havalarda uçuyor şu an. Aşırı kötü internet. Tuşa basıyorum. Klike bas. Bak şu an oto klike basıyorum ama olmuyor. İnternet şu an havalarda firarda filan. E, bütün her şey neyden kaynaklı şu an anladım. Bir dakika. Bir dakika. E, heh. Şu an her şeyin neyden kaynaklı olduğunu anladım. E, dediğim gibi oyuna yeni sıfırdan bir başlangıç yapacağız. E, sıfırdan değil de biz bayağı kast, ben bayağı kastım bu oyunda. Ghoul, Ghoul tarafı var. İlk önce C C G'den başlamak istiyorum. Çünkü bu oyunu eskiden oynadığımda e, Ghoul tarafından başlamıştım. Bu, bu, bu sefer C C G'den başlayacağım. Bir de bu oyun artık çok az oynanmaya başladı. bin K falan yani bin kişi falan oynuyor. Bayağı az kişi oynuyor bu oyunu. Artık e, oyun oyundan, oyunluktan çıktı yani. Kimse oynamıyor. Bu gerçekten üzücü bir şey. Amacı çok fazla. Hile kullanımı çok fazla. Saçma salak reworkler, güncellemeler geldi. E, bu oyunu başka videolar izleyerek anlayabilirsiniz benim şu an ne der dediğimi. Şimdi biz sıfırdan kasacağız. Amacımız en güçlüsü olmak dediğim gibi. Kasacağız. Yeni boss falan geldi. Heh. Gel gel. Aa, aa, öleceğim öleceğim.
Öldüm. Of. Şimdi oyunu kısaca size anlatayım ben eğer bilmiyorsanız. Şimdi Ghoul'ların olduğu, insanların insanları öldürdüğü, insanları yediği bir dünyadayız. C C G'ler ve Ghoul tarafları var az önce dediğim gibi. Ghoul'lar insanları yiyip öldürüyorlar yaşam sürdürmek için. C C G'ler de onları öldürmek amaçları Ghoul'ları. Bizim amacımız C C G, yani biz şu an C C G oynuyoruz ve Ghoul'ları öldürme amacımız. Tabii ki de bunları öldürmeyeceğiz. Mesela karşı taraftakiler kırmızı olarak gözüküyor. Biz mavi olarak gözüküyoruz. Mavi C C G, kırmızı da Ghoul olarak gözüküyor. Tabii de şu an çok güçsüzüz. Yani, e, en kötü kagunelerden biri var elimde. yirmi beş milyon yenim var. E, ben sana şimdi oyunu kısacası anlatayım C C G'leri. <laughs> e, görev e, hepsini bir dakika. İlk önce şuradan başlayayım. Bu tarafta bizim adamlarımız var. E, şöyle bir dakika öldüreyim. Heh. Bunlar bizim taraftaki insan adamlar. C C G'deyken bunlar size saldırmıyor. Fakat eğer Ghoul olursanız size saldırırlar. Şimdi iki şey söyleyeyim. Görev training yeri var. Bu size level kazandırıyor ve focus işe yarıyor. Focus ne? Focus özelliklerinizi dağıtabiliyorsunuz ve güçleniyorsunuz, hızlanıyorsunuz. Bunun gibi fiziksel özellikler. Buradan reputation. Buradan mesela ne kadar bu görevi alıyorsunuz mesela. Al dedim. on dokuz tane insan öldür. Ay, on sekiz tane agro member öldürmemi istiyor. Yani Ghoul öldürmemi istiyor. Gerçek oyuncu değil. N P C tabii ki de. on dokuz tane N P C öldür diyor. Bunu tamamladığım zaman da bana yedi bin beş yüz reputation verecek. Fakat insanları öldürürsem dört bin beş yüze düşüyor. Ee, on dokuz tane öldürüyoruz. Buradan görevi tamamlıyoruz. Buradan bize mevcut, mevcut itibar geliyor. Para geliyor yani. Sonra bu parayı çekebiliyoruz. Mesela ben şu an paramı çekeceğim. Çektim. altı yüz yirmi yedi bin dolar geldi. Yen geldi pardon. Param arttı gördüğünüz gibi. Burada da training var. Training'i yapayım hatta size bir tane göstereyim şöyle. Böyle bir training var mesela. Tıklama trainingi bu. Evet, görev tamamlandı. Ve benim az önce fokusum sıfırdı değil mi? Şu an iki level verdi. E, bu training'i az level veriyor. Normalde size daha yüksek levelde verecekler. altı fokusum var. Bunu mesela dayanıklılığa verdim. Dayanıklılığım arttı. Hani bir dakika. Aa, bir tane kalmış. Vereyim şöyle dayanıklılığımı. Heh. Ee, bir de Q N Q alma yeri var. Şimdi bir dakika ben size göstereceğim. Benim şu an elimde bir tuşuna bastığım zaman böyle bir şey geliyor.
E, bu e, özellikleri var. C C, e, adamları öldürme amacıyla. E'si böyle, ışın, böyle hızlı bir hamle. R'si böyle uzaklaştırıyor adamı, vuruyor. F'si de ışın atıyor. Işın güçlü, güzel. Seviyorum. Bir de aratalar var. Arata dediğim e, zırh yani. Kısacası. Sıfır, sıfır tuşuna bastığım zaman C C G'deyken açılıyor. Bu şekilde. E, bu şekilde açılıyor. Şimdi e, arata alma yeri var. Bizde şu an bu var. E, elli milyonluk var. Biz bunu alacağız. Prorata iki mesela bunlar var. Bunlar daha güçlü. E, sıra sıra hepsini alacağız. Bunların hepsini tabii ki de göstereceğim. Burada Q N Q'lar var. Q N Q ne? Elin, elimize verdikleri bir silah. Silahla e, kasmamız, şey yapmamız daha güçlü oluyor tabii ki de. E, on üçüncü Jason bu eskiden rework yemeden önce on üç milyondu ve çok güzeldi. Ya kötüydü aslında on üç milyon eskiden ama şimdi daha güzel ama fiyatı çok pahalı. Amatsu var, Katana var, kırpılmış kanat. Bunların Türkçesini söylüyorum. Şeytan Yamada, bizde Demon Yamada yani Şeytan Yamada var. Elimdeki şu an. Dojima, göz bandı, Ginkyu. Ginkyu çok güçlü. Bunları filan alacağız. Hedeflerimiz bunlar olacak. X olacak, Kayka, Kajira, Kuro, Narukami, Baykuş, Biçici, Çürümüş Takip, Akrep. Amacımız, şu anki amacımız bu. yirmi beş milyon yenimiz var şurada gözüktüğü gibi. Kasılıp bunu almaya çalışacağım. elli altı milyon. Çünkü bundan sonrası kolay. Bu kasılmak için güzel olan bir e, özellik. T insan, bu da çok güçlü. Bunların hepsini e, tabii ki de gö- göstermeyeceğim de hepsini e, video çekerken anlatacağım. Q N Q alabiliyorsunuz. Zırh almayı öğrettim. Kasabiliyorsunuz. Onları göstereyim bir dakika. Grafik kalitesini biraz fazla düşürdüm. Böyle de çok açıldı. Gerçekten. Abi siz siz olun, Türk Telekom sakın almayın ya. Türk Telekom mahvediyor beni ya. Oyunda bosslar var. Bossları keserek daha fazla yen alabiliyorsunuz. Mesela az önce ben bir boss'a saldırdım. Az vardı param. E, yüz bin yen geldi mesela. Heh. Şimdi göstereceğim Egro Member'lar da bunlar. Aa da bunlar. Alayım yerden seni bu arada. Bir dakika, ayarları da biraz daha düşüreyim. Heh. Ee, aha da bunlar. Bunları alacağız işte. Bunları mesela öldürüyoruz. Mesela benim şu an taskim açıldı deme. on dokuz tane öldür diyor bana. Şu an bunu öldürdüm. Low rank mesela. Öldürdüm bunu. Gördüğünüz gibi Egro Member geldi. Bir low rank üç bin yen veriyor. Mid range altı bin veriyor. High rank de on bin veriyor. Bakayım. Aynen. on üç binden on iki binden bine on dokuz bine çıktı. Kısacası veriyor. Ben bazen oyundayken fa-, e, otoklik açıyorum. Otoklik başında serbest bırakıyorum. Bir videoda da gösteririm, e, nasıl otoklikin yüklendiğini. Güzel bir otoklik var çünkü elimde. E, onun haricinde şu an tanıtabileceğim başka bir şey yok. C C G'leri bu şekilde anlattım. Egro Member alıyorsunuz. Bu görevleri tamamlıyorsunuz. Reputation kazanıyorsunuz. Haritadaki map'ler var.
Mesela biz az önce buradaydık. Şu kafeye gideyim mesela. Pardon, maskeciye geldik. Ee, buradan maske satın alabiliyorsunuz. M tuşuna bastığımız zaman da maske ee, şöyle gösteriyor bize. Ee, bir tane YouTuber vardı şu an. Heh, heh, Geldi Başkan vardı. Geldi Başkan bu oyunu benden daha iyi tan tanıtmıştır herhalde. Daha güzel onun bir serisi var. Ben izlemiştim hepsini. Aha, Nishiki, Nishiki var mesela. Animede Nishiki olan ve oyunda da olan Nishiki var burada. Mesela bizim şu an dokuz yüz yirmi yedi bin. Aa, ne oluyor lan? Bak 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 kesiyor ya. Abi bak dokuz yüz yirmi yedi bin param var değil mi benim? Ee, dokuz yüz yirmi yedi bin. Ama full adam öldürdü onu. Ya kanka heh tamam vermiş ama yine de. Boss'a en az üç kere iki kere falan bunu. Oğlum sen bana mı bulaşıyorsun? Bir tane koysam geberir gidersin. Ee, oyun gerçekten çok kasıyor ya. Hala sesi, sesi kıstım. Oha. Böyle. Onun yerine tanıtacağım bir yer yok mu? Ee, şunlar var bak. Burada yeşil bir alan var. Oğlum bak ya yeter ya. Bir tane koyuyorum ölüyorsun ya. Allah Allah bulaşma işte. Neyse. Kafede az önce yeşil yanıyordu değil mi? Yeşile girdiğiniz zaman safe zone'da oluyorsunuz. Kimse size saldıramıyor. Kırmızı olduğu zaman da size saldırıyorlar. Yani hala P V'desin demek. P V P'desin demek. Ee, bizim bunlarla bir işimiz yok dediğim gibi. C C G şu anlık bu kadar. A-, anlatabileceğim başka bir yer yok. Çünkü alacağım yeri gösterdim. Kasılabileceğimiz yerleri göstereyim C C G'de. Ee, bir de mümkünse size bir taktiğim. Ee, az kişilik, az kişilik serverlara girin. Yani az kişilik sunuculara girin. Oralarda kasın. Eğer e, Robux'unuz yoksa az kişilik serverlara girin ve şey yapın. E, alın. Kasın pardon. Yanlış, yanlış söylüyordum gene. Kasılmamız, kasıl, kasılacak Egg Remember yeri üç tane var. E, şöyle mesela burada bir tane var. Ah! Kanka niye vurdun ya? Bir tane vurdum gebereceğim. Heh. Kasabileceğimiz üç yer var ve üç tanelerde. Mesela burada high rank var değil mi? Öldürdüm ben bunu. Burada bir tane daha var. Oyunda sürekli high rank çek çıkmıyor bu arada. Başka başka şeyler de çıkabiliyor. Gene high rank şansıma güzel. High rank'in çıkması çok güzel bir şey. Burada da high rank var. Burada üç tane böyle spawn olabiliyorlar. iki tane var bir de şurada. Bu da gold'la alakalı. Göstereceğim onu da. Oğlum kalite gerçekten. Oha bir dakika çok fulledim. Şöyle iyi ya.
Kagune alabileceğimiz yer var. O da burası. Şurada var bir tane doğuyor. Bir de burada doğuyor. Bu kısımda bir tane doğuyor. Nedense öldürmüş herhalde. Heh. Oğlum bak. Bulaşma bana bak. Bulaşma abi. P V P istemesin canım bak. Ha bak canın yok canın. Aa ben de öleceğim. Canım yok. Öldü mü? Ölmedi. Hayır, yanlış tuşa bastım. Yanlış tuşa bastım. Aa öldürdü. Ben senden intikamımı alırdım da neyse. Kasabileceğiniz dediğim gibi orada iki yer var. Bir de burada az önce gösterdiğim e, üçüncü yer burada. İkinci yer. İki, burada da üç tane doğuyor. Üçüncü yer burası da. Bosslar var. O bossları göstermemin çok da bir gerek yok. Eto var burada. bin iki yüz elli seviyelik kesebiliyor. Zaten üstünde şu kısımda yazıyor. bin iki yüz elli, bin iki yüz, bin iki yüz elli level üstü kesebileceğini gösteriyor. Benim size oyunda başlangıç taktiğim olarak e, oyuna yeni başladınız. Hiçbir şey yok. Onu da e, herhalde aynen başka bir videoda gösteririm büyük ihtimalle. Seriye şimdilik başlamayacağım. Bu sadece bir tanıtım videosu olacak. Gold'u da tanıtacağım tabii ki de. Taktikleri göstereceğim bir de. Oyun başındaki taktikleri, hızlı nasıl level kasılır, nasıl yan kasılır. Şu an diyeceksiniz ki herhalde bu videoyu izlediğimde, oğlum senin daha levelin çok düşük, yenin çok, çok düşük, sen hayırdır filan. Ama e, daha güçlü seviyeli bir hesabım var. O hesaptan oynamıyorum şu an, bıraktım. Lycan filan vardı. Ben Ghoul oynuyordum. Onları da başka bir taktik videomda gösteririm. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Ee, bir de G T A San Andreas'ı çekmeyeceğim artık. Ee, çünkü G T A San Andreas'ta telif yedim. Ee, yani videolar kısıtlanıyor çünkü zaten daha bu oyunun başındayız biz. Ona rağmen bu kadar şey olduysa, telif yediyse video engellenmiş bu arada, kaldırılmış. Eğer buna rağmen bu kadar fazlaysa yani bizim daha yapabileceğimiz bir şey yok. Neyse videonun, e, videonun sonuna gelelim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.